Söyledi, kendisi mi veya göz tanıkları mı?
Öncelikle sevgili canlar, Mehdi beklemeyeceğiz. Hepimiz bir Mehdi olacağız. Hepimiz yolumuza, davamıza sarılacağız. Eğer ki biz yolumuza sarılır, dünyayı güzel bir dünya haline getirirsek, dünyada hak, hukuk, adalet tecelli ederse Mehdi gelmiş midir? Gelmiştir. Onun için e, şunu söyleyeyim, bu beklentiden ziyade biz kendimiz Mehdi olalım. Bu güzellikle hareket edelim. İkinci, Mehdi ölmemiştir Alevi inancında. Mehdi yaşıyor şu anda hala insanların arasında. Yani gitme gelme olgusu yoktur bu noktada. Peki nasıl? Eğer ki bugün bilim insan hücrelerini sürekli yenileyebilirse, o enerjiyi bulabilirse bir insanın anatomisini üç bin, beş bin, on bin yıl kadar yaşatmaya sağlayabilir. Yaşatmayı sağlayabilir. Bizim inancımızda Mehdi kainatın içerisinde, yeryüzünün içerisindeki enerji kaynağını bildiğinden dolayı sürekli kendisini yenilemekte, günü geldiğinde aşikar olacaktır. Gidip gelme olgusu yok. Onun için de Ali'nin, Muhammed'in gelip bizi kurtarması olgusu yok. Ali'yi, Mehdi'yi beklemeyeceğiz. Hepimiz bir Ali olacağız. Hepimiz bir Mehdi olacağız. Önce kendimizi kurtaracağız. Sonra da toplumumuzu kurtaracağız.